Merhaba arkadaşlar, ben Atakan ve bugün sizlere Jetpack Joyride şu oyun Jetpack Joyride arkadaşlar, onu hileli nasıl indirilir göstereceğim. İlk önce yine Google'ya yazıyoruz. Oyunun ismini yazıyoruz. Jetpack Joyride hile APK yazıyoruz. Ben hep Android Kulüp'ten falan indiriyorum. Gördüğünüz gibi şurası. Şu Android Kulüp. Öyle. Şunu da kopyalayalım. Tamam, çıktım. Evet. Sonra aşağı iniyoruz. Aşağı indikten sonra Jetpack Joyride V1.7.5 mod APK indir 40 MB diyor. Oraya tıklıyoruz ve size bir site açılıyor. Orada 19.8.7 diye 1'e kadar geliyor. Sonra şu üstte indiriyorsunuz. Şurada indirme şeyi oluyor. İndirince işte dosyalarımı açıyorsunuz ya da ZArchiver'i açın. Yükleyin onu Google Play'dan. Buradan Download'a tıklıyoruz. Buradan şey buluyoruz. O Jetpack onu. Gördüğünüz gibi bunu açıyoruz. Aç diyoruz falan. Yüklüyoruz arkadaşlar. Yükledikten sonra açıyoruz. Ben tabii ki oynamıştım. Şöyle yüklendi. Şu biraz sesini kısalım. Gördüğünüz gibi paralı. Direkt menüye giremiyoruz. Yanmam lazım. Evet. Evet, yandım. Evet arkadaşlar. Göz gibi paramız şurada yazıyor. 16.777 bir sürü para var. Buradan istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi.
Buraya tıklıyorsunuz. Bu diyorsunuz. Alıyorsunuz. Sonra size bir şeyler gösteriyor ama bunu şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu hacıklı olduğu için Google Play'e bağlanmıyor. Gördüğünüz gibi burada şeyler var. Bu böyle bir şeyler geliyor. Just. Burada başka şeyler var ama kilitli. Evet arkadaşlar, şu mesela şuraya tıkladım. Burada şu dörtgenliklerden alalım. Şundan alalım. Evet. Alalım. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şöyle çıkış yapalım. Exit. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.